Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizin için heyecan verici bir hikayemiz var. Türk oyuncularından olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci Ramazan bayramını birlikte kutladı. İki sevilen oyuncu aşık çiftlerimiz Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın bayram görüntüleri büyük beğeni almıştı. Öyleyse buyurun haberin detaylarına geçelim. Gösterdikleri muhteşem performansla gönlümüzü fetheden Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den tatil görüntüleri geldi. İki sevilen oyuncumuz şimdilerde ekranlardan uzaklaşsalar da yine de gündemde olmayı başarıyor. Çiftimizin tatil görüntüleri ve harika eğlenceli anları takipçiler tarafından beğeniyle izleniyor. İki sevilen oyuncu Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan hayranlarına özel muhteşem ve yepyeni görüntüler sizler için.